Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz gibi malzemelerim hazır. Size çok güzel bir oya videosu çekeceğim şimdi. Malzemelerimi görüyorsunuz. 21 numara tığım var. 2 tane halka serumum var. Kırmızı paket ya da mavi paket, istediğinizi kullanabilirsiniz. Çakmağım, makasım ve iplerim var. Yazmamı da Cenk marka görüyorsunuz. İpim bu. 2 numara olması lazım. 2 numara aynen altın başak. İplerimin hepsi altın başak. Şöyle hiç bilmeyenler için söylemek gerekirse Altın Başak markası, renk numarası burada yazıyor. 2 20 gramlık ipler, polyester dantel ipliği diye geçiyor. Biz bunu oyalarda kullanıyoruz. Evet, şimdi diğerlerinin numarasını söylemem gerekirse 465 numara, şöyle içlerine yazıyorum. Kağıtlar kayboluyor çünkü. 41 numara altın başak ve 127 numara altın başak. Şimdi yazmamı açıp oyamın yapımına başlamak istiyorum. Tığlamayı soracak olanlar için tığlamayı 2 zincirle yapıyorum arkadaşlar. Bir dakika şöyle göstereceğim bakın. 2 zincirle YouTube'un arama kısmına oya sandığım tığlama yazarsanız benim nasıl tığladığımı görürsünüz. Evet, şöyle gösterelim. 2 zincirle tığlıyorum bu arada. Yazmam da böyle nar çiçeği renginde bir yazma. Herkesin tercih etmeyeceğini düşündüğüm bir yazma. Nar çiçeği çok cırtlak bir renk. O yüzden diyorum. Evet, oyamı da hemen göstermem gerekirse bakın şöyle ben hazırladım. Böyle bir model. Biraz zahmetli, yeni başlayanlara tavsiye etmediğim <laughs> modellerden bir tanesi. Ama güzel, gösterişli çeyiz için yapılabilir. Hemen şimdi oyamın yapımına geçmek istiyorum. Şöyle bakın. Bir tane göstereceğim. Zaten yapılmışı burada var. Şimdi ipimi tığıma sabitliyorum arkadaşlar. Bakın böyle. Bir defa doladım. Trabzanla başlayacağız çünkü. Şöyle herhangi bir tığ battısından giriyorum. 2, 2 alarak tığımdan çıkardım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Trabzanımın etrafından dolandım ve kapattım. Araya bir zincir, bir defa doladım. Sıradaki tığ battısından girdim. 2, 2 alarak çıktım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Aradan dolandım, kapattım. Bir zincir. Tırnaklarım, parmaklarım çok yıprandı. <laughs> Soğuk havalarda böyle oluyor. Bu kötü görüntü için özür dilerim. Evet, şimdi sıradakine battım.
Trabzan yaptım. 1, 2, 3, 4 zincir. Şöyle. Bu bildiğimiz klasik çimen arkadaşlar. Birçok oyada bunu fazlasıyla kullanıyoruz zaten. Bundan başlangıçta istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Aralarda ne kadar yapmışız onu söylemek istiyorum size. Şöyle bakıyorum. 2, 4, 6, 8, 10, 12 tane yapmışız. 2 tanesinin üzerine model kuruluyor. Arada 10 tane kalıyor. 12 tane yapmışız. Başlangıçta da böyle 5 tane falan yapabilirsiniz. Başlangıç olduğu için. Aralarda da 12 tane ya da istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Evet, burada bırakacağım şimdi. Bir zincir çektim. Bence 12 ara çok iyi, bakın böyle. Şimdi arkadaşlar bir tane örümcek yapıyorum. Örümceği küçük yapalım. Şöyle bakın, bence gayet küçük bir örümcek. Halka serumumu alıyorum. Halka serumları tuhafiyelerden bulabilirsiniz. Halka serumuma şöyle sabitledim. 1, 2 zincir çektim. Bir defa doladım. Halkama yine giriyorum. 2, 2 alarak çıktım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. 2 zincir çektim. Yuvama girdim, kapattım. Evet, tekrardan 1, 2 zincir çektim. Bir defa doladım. Aynı yere, yani yuvamın içine batıyorum. Bir tane trabzan, 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. 2 zincir çektim. Yuvama kapattım. 2 zincir çektim. Bir defa doladım, yuvama girdim. 2, 2 alarak çıktım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. 2 zincir çektim, yuvama kapattım. 2 zincir, bir defa doladım. Trabzan, 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. Tekrardan 2 zincir. 4 oldu. Bunu 6'ya tamamlıyoruz. Bakın 6 oldu. 2, 4, 6. Şimdi bir zincir çekiyorum. Yine bir tane büyük olmayan bir örümcek. Şöyle örümcekler aynı boyda ve bakın sıradan sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5.ye yani şuraya bir defa doladım. Trabzan yapacağız.
İkili bir trabzan yaptım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. Araya bir zincir. Şimdi 12 tane çimen yapacağız. Eğer benim yaptığım kadar çimen yapacaksanız 12 tane yapacaksınız. Ben şöyle 5 tane yapıp bırakacağım arkadaşlar. Sonra da hep beraber üst kısmına geçeceğiz. Alt kısım böyle. Oyamın üst kısmı için renkli ipimi tığıma sabitledim. Ve şöyle yazmamızın ön yüzünden ilk 4 zincirlik alanıma batıyorum. Tığıma 1, 2, 3 defa doladım. Sıradaki alana batıyorum ve tığımdan 2, 2, 2, 2 ilmekler çıkarıp bir köprü oluşturdum. 2 zincir çektim, bir defa doladım. Baştaki zincirle beraber 2 tane trabzanım oldu. Trabzan yapmaya devam ediyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, şöyle biraz kenara ittiriyorum. 12, 13, 14, bir tane de trabzanın tepesine yapacağım. Yani yuvanın tepesine 15. Yok, böyle değil. 1, 2 zincir çekip buraya kapatıyorum. 15. 2 zincir, 3 zincir çektim. Sıradakine batıyorum. Kapatıyorum. 1, 2, 3 defa doladım. Sıradakine batıyorum. 2, 2, 2, 2 çıkardım. Yine aynı şekilde trabzanlar yapıyorum. Zincirim birinci trabzan, ikinci trabzan, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 2 zincir çekip 15.'yi de yuvanın içine kapatıyorum. 3 zincir çekip sıradakine geçtim. 1, 2, 3 defa doladım. Sıradakine batıyorum. 2, 2, 2, 2 alarak yine köprümü oluşturdum. Hemen buraya da yapalım trabzanlarımızı. Evet, şöyle bakın. Şimdi bir zincir çektim. Buradaki çimenime sabitliyorum. Yine bir zincir çektim. Arka tarafı çevirdim. Burada bakın ilk ilmeğimin tepesine, ilk trabzanımın tepesine batıyorum. Buraya bir geldim. 1, 2 zincir çektim. Bir defa doladım. Sıradakinin tepesine batıyorum. Bir tane trabzan yaptım. 1, 2, 3, 4 zincir. Trabzanımın etrafından dolanıp kapatıyorum. Tekrardan 2 zincir sıradaki trabzan tepesine kapattım. 2 zincir bir defa doladım. Sıradaki trabzan tepesine batıyorum. 2, 2 alarak çıktım. 1, 2, 3, 4 zincir. Aradan girdim, kapattım. 2 zincir çektim. Sıradaki trabzan tepesine kapatıyorum. Bakın böyle. 2 zincir bir defa doladım. Sıradakine batıp trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çekip aradan kapattım. 2 zincir çekip sıradakine kapatıyorum. 2 zincir çektim. Bir defa doladım. Sıradakine kapatıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir. Tepesine tomurcuğunu yapıyorum. 2 zincir çekip sıradakine kapatıyorum. Bu şekilde şimdi sıra sonuna kadar devam edeceğim. Şu görmüş olduğunuz diğer çiçek tepelerine de, yapraklarına da, bölümlerine de artık ne demek isterseniz oraya da aynı işlemi uygulayacağım arkadaşlar. Şunu böyle bir sona kadar getireyim. Bir geçişi de göstereyim. Gerisini kamera arkasında yapmama bile gerek yok aslında. Videonun başında örülmüş kısmı göstermiştim size. Aynen, gerek yok. Sadece şurada geçişi göstereceğim size.
Evet, sonuncuya da batıyorum. Kapatıyorum bakın. 1, 2, 3 zincir çektim. Bu aradaki 3 zincirlik kısmın altından dolanıp kapattım. Tekrardan 3 zincir çektim. Buradaki bakın şu zincire değil, buradaki trabzan tepesine batıyorum. Kapatıyorum. Tekrardan 2 zincir, bir defa doladım. Sıradakine batıyorum. Bir trabzan tepesine tomurcuk. Tekrar 2 zincir, sıradakine kapatıyorum. Bu şekilde devam ediyoruz. Geçişi de gördünüz. Böyle arkadaşlar. Şimdi bu kısım tersten oldu. Düzü böyle. Hemen başta gösterdiğim modelimi tekrardan göstermek istiyorum. Bakın böyle olacak ütülediğimizde de. Şu altta beyaz kısım görünüyor. Bunun için kırmızı paket halka serum kullanabilirsiniz. Benimki mavi paketti. Biraz büyük düştü. Şu altta görünen kısım gözünüze kötü göründüyse yani kırmızı paket kullanabilirsiniz. Böyle. Şuradaki örümcekleri çok dikkatli yapın. Yani büyük yapmayın. Çok çirkin durur burada. Ben mesela şu en baştakini büyük yapmıştım. Bakın ütüleyince bile ütü anca düzeltmiş. Yine de şu böyle bir kendi halinde duruyor. Artık burada küçük çekmem gerektiğini anladım ve hani küçük çektim. Ütüde de güzel durdu. Modelimiz böyleydi arkadaşlar. Bence çok güzel, bir o kadar da zahmetli bir model. Yapmak isterseniz çeyizlik, günlük kullanmaya, hediyelik, istediğiniz her alanda değerlendirebileceğiniz bir model oldu. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bana destek olmak isterseniz videomu beğenebilirsiniz, yorum yapabilirsiniz. Kanalıma abone ol yazısına tıklayarak abone olup yanındaki bildirim zilini aktif hale getirebilirsiniz. Bildirim ziline tıklayınca orada tümü yazan kısmı seçerseniz de anında size bildirim gelir. Abone olanlar da buna bir baksınlar. Tümü kısmı işaretli mi diye abone oldukları halde bildirim gitmeyenler oradaki aktifliği tümü olarak yapmamış olanlardır. Ona da bir göz atın arkadaşlar. Evet, böyleydi. Hepinize sonsuz teşekkürler. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.